Köy enstitülerinin kapatılması tabii bir facia olmuştur.
Köy
Neden facia olmuştur? Köy enstitülerinin belli bir amacı var. Şimdi siz Anadolu'yu 1000 sene taş devrine mahkum etmişsiniz.
Doğru.
Coğrafyası da müsait. Hiç kimseyle temas etmemiş. Ne denize ulaşmış ne bir yere ulaşmış. Deniz kenarında oturan genellikle Yunanlılar. Doğu Anadolu'da zaten büyük ölçüde Ermeniler oturuyor. Onlar kendi medeniyetleri var. Dinleri değişik, bilmem nesi değişik. Şimdi Anadolu'nun içinde oturan adam her yerden uzak. Şimdi bu burada kalmış. Cumhuriyet kurulunca elinizdeki nüfus son derece cahil, son derece beceriksiz. Hiçbir iş bilmiyor, hiçbir işi anlamıyor. Sizin hızla bunu eğitmeniz lazım ki faydalı bir hale gelsin bu adam. Bir kere kendini doyurabilsin. Yani unutmayın, Anadolu 1919'da mayalı ekmek yapmayı bilmiyor. Şimdi sizin bunu kurtarmanız lazım. Anadolu ev yapmayı bilmiyor. Ahmet Haşim ne diyor? Leylek yuvasına benzer evinde diyor. Değil mi? Anadolu hasta. Frengililerin, veremlilerin, efendime söyleyeyim midesinde parazit olanların haddi hesabı yok. Bunu Almanlar rapor haline getirip vermişler. Bizim hükümet istemiş işte bir bakın Anadolu'nun haline diye. Yani o adamların yazdığı raporu okuyun. Korkunç. E şimdi nasıl bunu düzelteceksin? Sen diyemezsin ki efendim ilkokulları yapalım. İşte bunlar ilkokullara gitsinler. Sonra liselerini yapalım, liselere gitsinler. Sonra üniversitelere gelsinler. Olmaz, üniversiteye sınırlı sayıda adam geliyor. O zaman ne yapacaksın? Bu adamı eğitmek için meslek bile değil, uzmanlık liseleri açacaksın.
Hı hı.
Adam tarım yapacak, marangozluk yapacak, onu yapacak, bunu ama bunu yaparken bir de insan olmayı öğrenecek. Operasını öğrenecek, bilmem neyi öğrenecek. Şimdi bakın bunu planlayan adam efendim işte gavur özentisi mi yapıyordu? Hayır değil. Bütün bunları planlayan adam Mevlevihane'de yetişmiş bir adam ya. Hasan Ali Yücel'in esas benim yetiştiğim dediği yer Yenikapı Mevlevihanesi'dir. Değil mi? Hasan Ali Yücel'e komünist dediler, bilmem ne dediler. Hayır efendim, dindar bir adam. Allah bir diye kitap yazmış bir adam. Ama adam sorunu görüyor. Diyor ki bu sorun çok ciddi bir sorun. Halkımızı hızla eğitmemiz lazım. Niçin eğiteceğiz? Kendi kendine yetebilmesi için. Tarımını yapabilmesi için. Evini yapabilmesi için. Yolunu yapabilmesi için. Ve bunun yaygın olması lazım. Bunu yaygınlaştırmanın yolu nedir? Özel bir okul türü icat etmek. Bunu yapıyor. Köy enstitüler bavullarını bile kendileri yapıyorlar, biliyor musunuz?